Burada hiçbir şey yok Fırat. Bir mezar bile kazılmamış. Hiçbir şey yok. Dümdüz toprak.
Defin ruhsatı yok. Ölüm belgesi yok. Mezar dedikleri yerde tek bir kalıntı yok. Peki bu ne demek oluyor Miran?
Demek oluyor ki Gönül'ün kardeşi hala yaşıyor.
Yaşıyorum. O zaman Azize Hanım gönülden nikah alırken doğruyu söylemiş.
Babaannem aslında doğruyu söylemiş. Ama Gönül yalan söylediğini düşünüyor. Çünkü babaannem Gönül'ü asla kardeşine vermemiş.
Peki nerede bu adam?
Aramızda
Nasıl aramızda? Kim Miran, kim?
Aslan. Yani aramıza yalan söyleyerek giren Aslan Karahan.
Yani bu peşine düştüğümüz aslan Gönül'ün kardeşi, öyle mi?
Aynen kardeşim. Aslan aslında Aslan Aslan Bey. Yani benim de kuzenim. Her şey Reyyan'ın kaçırılmasıyla başladı. Cebinde ilk notta geri bırakıldığı zamanı hatırlıyor musun? O ilk not babaannemindi.
Benim sana söylemem gereken bir şey var. Daha doğrusu göstermem lazım.
Ama notu gönderen kişi işte o kimdi?
Ne bu?
Bunu beni kaçıranlar koydu cebime.
Sonra devamı da geldi o notların. Güvenimizi kazandı. Anneannemi buldurdu bana.
Ama asıl Aslan'ın notlarla alakasını evinde not denemelerini bulduğum zaman anladım. Gönül benden boşanması karşılığında babaannemin kendisine kardeşini vereceğini söylememiş olsaydı o bağı kurmam zordu. Ama Gönül de anlatınca şüphelendim. Elimizdeki bütün notlar ya babaannemi suçluyordu ya da yalancı durumuna düşürüyordu. Şadoğullarının dışında birisi daha babaanneme ölesiye nefret duyuyordu. Ama kim?
Miran, notları yazanı buldun. Tamam. Peki bunun Gönül'ün kardeşi olduğunu nasıl anladın?
Babaannem Aslan'dan Azat'ın hayatını kurtardığı için nefret ediyordu. Ya da öyle sanmamızı istedi. Onları bir arada görünce...
Sen de bu yüzden benden defin raporlarını istedin.
Aynen öyle. Çünkü bu kadar tesadüf fazlaydı. Özellikle de adının Aslan olması.
Peki madem bu adam Aslan Aslan Bey, niye çıkıp ben aslanım demiyor? Niye ben Gönül'ün kardeşiyim demiyor Miran?
Çünkü Aslan buraya babaannemden intikam almak için geldi. Düşmanımın düşmanı dostumdur diyerek Şadoğullarını dost edinmek için Azat'ın hayatını kurtardı.
O zaman seni niye kendine düşman etmek istesin Miran? Bu adam eğer bunlar doğruysa senin kuzenin.
Çünkü Aslan'ın intikamdan başka istediği bir şey daha vardı.
Ne?
Benim sürdüğüm hayatı da istiyordu. Hatta Reyyan'ı da.
Reyyan mı?
Reyyan'a aşık olması bütün planlarını alt üst etti. Evet aga. Göreceğimizi gördük. Anlayacağımızı anladık. Bundan sonrasını ölülerden değil, dirilerden öğreneceğiz. Hadi.
Nereye?